Esnafımızın işini büyütmesini sağlayacağız. Bu ülkemizin büyümesi demek. Mikro işletmeler küçük işletme olacak. Küçük işletmeler orta boy işletme olacak. Orta boy işletmeler büyük işletme olacak. İşte Türkiye böyle büyüyecek. Türkiye'de büyümenin kompozisyonuna baktığınızda en az yüzde sekseni özel sektör tarafından, özel sektör harcamalarından ve yatırımlarından gelir. Devletin payı sadece yüzde yirmi civarındadır. Ama devlet o yüzde seksenin önünü açmak zorunda. Asıl potansiyel orada. Tam da bu noktada arkadaşlar bir haber daha veriyorum. Türkiye'yi süper KOBİ'lerle tanıştıracağız. Deva Partisi iktidarında dünya ile rekabet etme gücü olan en az yüz bin süper KOBİ'miz olacak. Ülkemiz işte o özel sektörün dinamizmiyle ayağa kalkacak, kanatlanıp uçacak. Tabii ki sosyal devlet olacaksınız. Ekonomik tempoda şu ya da bu sebeple geri kalan, temel ihtiyaçlarını karşılayamayan vatandaşlarımızın devlet tabii ki yanında olacak. Devlet bu vergiyi niye topluyor? Bu temel bir vatandaşlık hakkı ama rekabet şart. Bakın rekabetin olmadığı yerde rehavet oluyor. Bazen bize soruyorlar hani sizin ekonomik modelinizde devlet nerede nasıl diye. Devletin görevi bir, gölge olmayacak. İki, özel sektörün önünü açacak. Düzenleme yapacak, denetleyecek. Ve işte biz özel sektörümüzü devletin kurallarını koyduğu, fırsat eşitliğini sağladığı bir ortamda daha iyi hizmeti, daha iyi ürünü, daha ucuza üretmek ve vatandaşlarımıza sunmak için yarıştığı bir ekonomik modelden bahsediyoruz.
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.